Sizlerle birlikte yine Elisa ile oyun oynuyoruz. <laughs> Ya mamiz. Aa, kafam ağrıdı. Dur. Ver lan şu yastığı.
<laughs> Salak.
Dur şunu kaldıralım. Yat. Yat şimdi.
Ben.
Yat. Kafam ağrımış 3 saat böyle oturuyorum. Ben yatacağım.
Ya yat bana ne?
<laughs> Tuana benim. Ebrar benim.
Ne yapayım?
Veysel benim.
Ne yapayım?
<laughs> Elif benim dersem ağzıma sıçarım ha. Elif ikimizin ama. <laughs>
Elif bir tek benim.
Benim. Benim. Bana bu geldi.
Benim. Bana da o geldi.
<laughs>
<laughs>
Bak bu çok güzel. Bunda sen var mı?
Bakayım dur. Bak.
Sende şey var mı bak? Ya niye mal bırakıyorsun onu?
Uçursun.
Sende şey var mı?
Ne?
Aa, <laughs> o da yok. Neyse bence artık bir videomuza geçelim.
Ya beni orada uçsun.
Alayım mı sana onu?
Evet. Yok, alma alma alma.
Elmasla satılmıyor ya.
Ne yapayım?
<laughs> Parasını biriktirmeye çalışıyorum ben.
Ben 50'lerde bir şeydim elmaslarda.
Arkadaşlar bakın ben 1 milyon 885 tane dans aldım.
Tüm parasını harcadı salak.
Bütün elmasımı da harcadım. Bir bunu aldım. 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 Bir bunu aldım.
Ne işe yarayacak onlar sana?
Bir bunu aldım.
Ortada yürüyen boş mams.
Bunu dün elmasla aldım.
Evet arkadaşlar, şu anda beni bulamayacağı bir yere uçuyorum.
Bunu da dün elmasla aldım.
<gasps> Hayır, hayır sakın. Oh, sonunda.
Gördüm ki mal.
Hadi saklambaç oynayalım.
Tamam gel.
Geliyorum.
Ama sadece şehir merkezinde oynayacağız.
Tamam, uçalım hadi oraya.
Benim oyuncağım var zaten, uçabiliyorum mal.
Ben de buradan uçuyorum.
Ama birazcık uçabiliyorum. Sonra bak bunu izle. Çok güzel bu.
İnşallah kaykay aldım suya düşmem.
Şehrin merkezine gel.
Zaten.
Ağzına sıçtıklarım ses yapıyorlar stikler. Bence bizim karam üstümüzde oturuyor. Hani hamster var ya, bizim üstümüzde oturuyor bence.
Geldim.
Çünkü onun kardeşi var ve köpekleri var sürekli. Şimdi admin'e küfür etmeye gidiyorum.
Ben neden mi?
Mutlu yıllar bana. Mutlu yıllar sana. 6. yılın kutlu olsun <laughs> PKX.
Kedi.
Şimdi sen say, bu fikir senden çıktı. Buraya say.
Tamam dur hemen şöyle yapayım.
Kameranı şöyle yumman lazım.
Bir tek bu kadar oluyor.
Tamam bekle.
Kendi gözlerimi de kapatıyorum.
Şimdi arkadaşlar ben gidiyorum. Bu arada sen.
Açabilir miyim? Ha, tamam.
Tamam ben böyle gideceğim.
Bakma.
Tamam tamam.
Çocuk boyutuna insem keşke.
Kanka kanka kanka.
O ben değilim ki mal.
Kanka şeyi gösterdim.
Ya bakma.
Bakmıyorum ki.
Görüyorum tabletinden.
Mutlu yıllar bana, mutlu yıllar sana. PKX'in 6. yıl kutlu olsun, ne yapayım?
Çok güzel bir yer buldum.
Bak. Şu 6. şeyin.
Ama bir tek uçmam lazım.
Ama ben oraya uçabiliyorsam uç.
Arkadaşlar şu an siz benim nereye gittiğimi görüyorsunuz. Ben onun nereye gittiğini de görebiliyorum.
Nasıl görüyorsun?
Çünkü tabletinden görebiliyor olabilir miyim? Beyinsiz boş kafa.
Evet. Ama senin uçabildiğin yere ben uçamıyorum.
O yüzden beni görmen imkansız. Ben sana dedim değil mi al diye mal. <laughs> Almadığı için hiçbir şey.
PUBG'deki atı alabilir miyim?
PUBG'de atmıyorum.
Evet.
Ya ben PUBG mi oynuyorum? Şimdi ben Toca Boca'yı baştan yükledim.
Ben oynuyorum. Neden mal mısın?
Saymadın ama sen.
Ama güncellemen gerekiyor. Buluyorum artık.
Hayır hayır ya, saklanmadım.
Bakalım köpek. Bakalım köpek ne alaka?
Bakımlı köpek çok değerli mal.
He, bakımlı köpek.
Değerli, değerli midir? Ben süper bir yer buldum şu anda.
Bende balon köpek var.
Balon köpek. Balon köpek bok gibi ya. Ben onun çekicini kazandım. İstersen verirdim. Ben tamam saklandım, gel.
Ben geliyorum hemen. Nereye gitti acaba yapsam?
Ama bekle, bir şey yapmamız lazım. Şimdi gir ayarlara.
Müzik kapat.
Zorunlu gece ışığını sabitle. Bekle, ben de öyle yapacağım. Beni bul. Bu arada 10 dakikamız var.
O zaman bana da şey al, o uçma şeyinden.
Sen istemedin.
Şu anda istiyorum.
Hayır. Ben de gündüzde sabitledim. Arkadaşlar benim bu arada hiç bulamayacak biliyorsunuz.
Aa ya bu var.
Ben şu anda başım dönüyor yüksekten. Labubu yeni görüyorum mal. Ben senin nereye gittiğine bakayım mı? Ben senin şu an nereye gittiğini görebiliyorum mesela. Normalden.
Ben çalışacağım.
Oyunda. Şu an pizzacının oradasın. Seni görebiliyorum. Hatta çekeyim. Fotoğraf çekeyim mi?
Fotoğraf çekeyim hatta seni de şöyle şey yapayım. Canım sıkıldı. Beni bulamıyor da ya.
Labubu'nun yanına geldi.
Malla bu bayram ya bu kız.
Ne değilim.
<laughs> Aynen aynen. Şimdi attım bir şey. Ama bakmamız yasak bu arada. Sadece anı kalsın diye attım.
Şu.
Çok yaşa.
Hep beraber hemen bulmaya çalışıyorum.
Benim ilk gönderim 12.
Bok gibi.
O kıyafeti göreceğim. Çok güzel. Bu arada 10 dakikamız var demiştim. Bir dakikan geçmiş.
Ama bak ben seni
Patenimi taktım.
nasıl bulayım?
Ben süper bir kahraman oldum artık. Bu arada da istediğim yere, daha kolay bir yere gideyim mi? Mesela sen şu an okulun oradasın ya, daha çok yakınız. Mesela görüyorum yanında bir tane kız var. Hatta şu anda robotun oradasın.
Şey, çatının üstünde misin?
Bilmem.
Çatının, hayır ama onu söylemek zorundasın. Ama ben oraya çıkamıyorum ki.
Şey var. Şuradan çıkma şey var, ondan çık.
Hareket etmek yasak.
Ver göstereyim.
Dur.
Pes mi?
Yok.
<laughs>
Bence süresiz olsun.
Hayır ya, pes etmeyeceksin biliyorum. Bu arada saydığın yere ebeleyebiliyorum. Haberin olsun. Değil mi? Ve sobe.
Ben bir dakika bir iş yapıyorum.
Sobeledim seni bu arada.
Tamam. Sen say dur. Ama dur ben şuradaki elmasları kırıyorum.
Tamam ben. Şimdi arkadaşlar ben şimdi sayıyorum. Kaça kadar sayacağım?
Ben nereden bileyim?
Tamam. 40'a kadar sayıyorum size de gibi.
Tamam.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13.
Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown. Yo, you sweet life, phantom.
Elif aradı.
Asla bulamayacağım bir yere saklanayım.
Aynen aynen. <laughs> Bu PKX ben kaç yıldır oynadığım için artık ezberledim.
Aynen. Ben sanki hiç oynamıyorum.
Evet. Ben şu an çok güzel. Aa dur, fotoğraf çekeceğim, canım sıkıldı. Saklambaç anısı kalsın mı?
Tamam.
Ben buradan etrafı gözetleyeceğim. Kameram var.
Hayır. Hayır kamera.
Göremem ki zaten mal. Etrafa bakabiliyorum bir de. Keşke evlerimizin orada saysaydık. Aa, tamam başlarım amına koyarım.
Takip ettiklerime gideyim mi?
Sobe.
Nasıl ben amına koyayım.
Şaka şaka.
Bitti bu arada.
Sobelemedim ki. Sobelemedim mi?
Sayma bitti. Benim patenim var ve uçma şeyimi de yanıma alacağım.
Ben büyük bir yerlere saklanmayacağım.
Birazcık kopya var. Ben sana okulun üstünde miyim falan.
Yok, ben okulun üstünde değilim.
Ben şimdi şöyle bir uçuşumuna bakacağım. Bu arada başka dünyalara gitmek yasak, haberin olsun.
Tamam.
Evlerin oraya gitmek de yasak.
Hı hı.
Bir tane bildiğim yer var. Oynamadığına göre bu taraflarda.
<laughs> Ay ilk başta oraya saklanmıştım. İyi ki gitmişim. Oo.
<laughs> Ebelemeye gidiyor.
Doğru gitmiyorum.
Koş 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 içeriye.
Gitmiyorum cebelemeye.
<gasps> Sırlar ayıcı var.
Ne? Sırlar arayacağım mı?
Evet bak bende olan ayıcı. Başım dönüyor.
Ama birazcık uzaklaş.
Ben nereye saklanmıştım söyleyeyim mi? Tam ben şu robot var ya onun üstüne ki şapkaya saklandım.
Ama ben oraya nasıl çıkayım?
Aslında ben ilk başta şu parktaki topun üstüne çıkmayı denedim. Arkadaşlar gördü zaten. Seni bulursam bu konfetiyi patlatacağım. Gel, keşke şu an gerçekten oynasaydık. Evin içinde oynayalım.
Hayır. Evin içinde.
<gasps> Umut ayıcığı var.
Ne ayıcı?
Ben Umut ayıcı. Ben bu ondan sonra almıştım. Bu kız ne yapıyor? Mal mı lan?
Ben şu anda geziyorum.
Geziyor. Hı, ama
Ama yerimi hala değiştirmedim.
benim jet hızım var. İstediğim gibi hızlanabilir. Acıktım, yemek mi yesem ya? Yemek yesem beni bekler misin?
Hı hı.
Aldım. Aa, sıkıştım ya. Hı. İçecek aldım. İçeyim. Ne yiyeyim?
Ben öyle bilmiyorum.
Tamam, bir tane donat aldım. Kızlar yine paten sürüyor ya. Ben de paten. Aa, admin.
Uf yok yine hasta olamaz. Oh my god.
Ya sen neredesin ya? <gasps> Ben bir tane jet içeceği bulmuşum.
<laughs> Oha lan, bulman imkansız. Şu an.
Yer değiştirmek yasak bu arada.
Tamam.
Benim hız şeyim bitti, o yüzden gidip.
Seni şu anda göremiyorum ya.
Ne taraflardasın onu söyle. Şu içecek kazandım.
Onu söyleyemeyiz maalesef.
Söyle, ben söyleyeceğim sonraki tur.
Dur bakalım.
Okul tarafında mısın, pet shop'un taraflarında mısın?
Neredeymiş bu?
Ama doğruyu söyleyeceksin yoksa ben...
Pet Shop?
Hani şey var ya şurası.
Neresi? Bakayım.
Ona göre içeceğimi içip oraya koşacağım.
Pet Shop taraf. Şu anda hepsinin ortasındayım ben. Yani ben şu anda oradan dünyayı seyredebiliyorum. <laughs> Evet lan, harbiden.
Buldum.
Nerede?
Yok. Hem git sobele, izin veriyorum.
Hayır.
Pes ederim yoksa. Sobele bak buradayım.
Dur.
Bak bıraktım sobele. En son ben senin yüzünden oyunun için oynuyordum. Sobeledim mi?
Dur. Sobe.
Neredesin?
Sobeledim pastanın yanında.
<laughs>
Tamam, ben dur saymayacağım. Şey yapacağım. 2 dakika bir işim var ama sen saklan. Ama okul taraflarına sakın gelme çünkü okul taraflarında işim var. Okulun arka taraflarında.
Arkadaşlar ben güzel bir yer buldum.
Şu anda ben tüm elmasları kasacağım. Ay şeyleri.
Allah'ım mal bu çocuk. Benim aklıma süper bir yer geldi. Bütün şehri görebilecek. Ekran ışığını karartayım mı? Arkadaşlar ekran ışığını karartıyoruz çünkü bizi görmesin. Nereye gittiğimizi. Arkadaşlar şu an çok iyi bir yer buldum. Ama her an görebilir. Acaba bir yere... Aa, aklıma daha güzel bir yer geldi. Buraya çıkarsam...
Sobelemek olmasın.
Sobelemek var bana ne? Sobelemek daha güzel. Ben oyunu sobelemeyi seviyorum için oynuyorum zaten bu oyunu.
Eskiden bak bugün bak şuraya hiç tırmanamadım. Ama tırmandım, ben başardım.
Allah mal ya. Ben şu an çok güzel bir yer buldum. Eğer sen onun yukarısına çıkarsan ben biterim.
Bak tırmandım. Çıkarım ki ben her şeyin tepesine.
Ben seni şu anda gördüm.
Nerede?
Mağaranın o taraftasın. Bak hatta seni görüyorum ben. Yanına geleyim mi?
Ben de seni görüyorum. Uçuyorum hadi. Ben burada sayıyorum.
Selamünaleyküm.
Hadi ben burada sayıyorum. Git saklan sen.
Nereye? Aa, çok iyi bir yer geldi.
Ben hem elmasları bularak hem de şeyleri şey yaparak öyle ilerliyorum. Dur.
Bir tane salıncağın üstüne bir çıkmam lazım da. Bir tane salıncağa bineceğim. Ondan sonra bütün işim kolaylaşıyor. Şimdi. Ya olmadı. Sen neredesin? Okulun orada. Ben aynı yere mi saklansam? Benim saklandığım yeri biliyor musun? Neresi?
Ben nereden bileyim saklandığını?
Söyledim ya az önce ama. Ona çok güzel bir yere saklanacağım.
Ya senin söylediğin şey nerede? Hani böyle şunlarla dolu bir yer vardı.
Bekle ben. Çok iyi bir yer buldum bu arada.
Neredeydi?
Neredeyse oyunun dışına çıkıyordum ben.
Neredeydi o?
Ver arkadaşlar, siz böyle kalın. Ver.
Dur bana yolu tarif. Sakın sosları bırakma.
Ver. Ama suyun içine girersen belki çıkabilir. Mal ya. Ben oraya gelirsem ne yapacağım? İyi ki de oraya gelmemişim saklanmak için var ya. Hadi beni bul artık.
Dur elmasları gidiyorum.
Ben daha iyi bir yer buldum bu arada.
O seti almam gerekiyor.
Ne seti alacaksın?
Hani o bunu takınca o şey var ya.
Uçmak için. Paten.
Hı hı. Bunlarla paten mi alınıyor mu?
Ha, sürpriz kutusunu alacak salak.
Yo. O hani takım elbiseler var ya onlardan. O salak beyinsiz köpeği.
<gasps> Çok iyi bir yer buldum da düştüm ya. Şimdi Elif olsa nereye saklanırdı? Buraya saklanırdı. Çok görünür bir yerdeyim bu arada. Avatarımı değiştirsem mi? Dur, bende oturma şeyi var mı diye bakacağım.
Hayır, avatar değiştirmek yok.
Tamam. Daha güzel bir şey yapacağım. Yattım yere, artık beni hiç göremezsin. Bu arada yere yatmak var.
Of.
Ben şu an sadece gökyüzünü görebiliyorum. Bak.
Ya hadi artık bul.
Dur şunları.
Ya yarım saat oldu video başlayalı.
Dur.
Gidip noodle yiyelim alalım. Gidip noodle yemek istiyorum. Açım.
Bunlar çok iyi.
Açım. Bardak alacak mıyız?
Bardak alacağız tabii.
Bardak. Tavuklu alalım ama. Ama şoka gideceğiz varsa.
Tamam.
Ya hadi bul artık. Ben daha kolay bir yere gideyim mi o zamana kadar? Sen beni bulamıyorsun çünkü.
Tamam.
Sen uzun zamandır PKX oynamadığın için.
Yo, oynuyorum bu arada.
Ama en son ben dediğimde oynuyordun.
Yo.
Ben daha bilinir bir yere gittim.
O zaman nasıl bu kadar param olsun?
Daha önce oynadığın zaman gitmiyor ki mal.
Ama daha önce
Labubu çok iyi yer. Bu arada Labubu çok tatlı değil mi?
Ama ben lavabonun olduğu taraflara gelemiyorum.
Labubu çok tatlı değil mi? <gasps> Çok güzel bir yer buldum.
Ne?
Burada asla beni bulamazdı, orası çok belli. Ben ilk saklandığım yere gideceğim. Görebilirsin de.
Tamam hadi ya bunu.
<gasps> Daha kolay bir yer buldum. Tamam gel.
Geliyorum. Dikkatli ol, yemeyeyim seni.
Yattım. Şu an neredeysem. Ne taraftasın?
Sen ne taraflardasın?
Pet Shop'un o taraftayım.
Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you
Veysel. <gasps> Yere düştüm. Aynı yere çıkamam. Uçak modunu alacağım.
O zaman.
Bağlantım kesildi. Bekle, yanına geleceğim. Bekle. Bekle orada.
Tamam bekliyorum. Geri desin anlayacağız.
Çok güzel bir yere saklandım.
Baby, calm down, calm down.
Ya arama arama.
Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown.
Bekle bir dakika.
Yo, you.
Bir dakika arkadaşlar. Hem de annesinden arıyor. Ya kafama niye tablet koyuyor?
Aramazsın.
Veysel, ben şu anda oyun oynuyoruz. Video çekeceğim. Tamam mı? Video çekeceğim. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Hala kayıttayım. 21. dakikadayım. Arkadaşımla PKX videosu çekeceğim amına koyayım. Bak benim sinir sistemimle oynama. <laughs> <laughs> Uhu, yazdım mal bu çocuğu. <laughs> Tamam, arama yazdım. Çok güzel cevap verdim bu arada. Nazik canı cevap. Bu arada çok nazik cevap verdim Veysel'e.
Hı hı.
Evet, inanmıyor.
Seni buldum.
Davet ettim seni. Bana mal dedi.
Dur bir dakika.
Orospu çocuğu, bak bu video izliyorsa senin amına koyarım. Ben saklandığım yere gideceğim.
Kayla mı oynuyoruz?
Arkadaşım mı ben mi diyor. Amına koyduğum bu çocuğu ya. Cevap yazayım mı?
Arkadaşın yaz. Kim yazacaksın? Veysel mi ben mi? Ha?
Arkadaşım mı ben birisini seç dedi. Veysel değil mi?
Ha?
Veysel diyeceğim. Sen ama şu an kayıttayız, kayıtta. Engellemek istemiyorum. Engelleyeceğim vallahi ya. Aa. <laughs> Peki şu bunun taraflardayım.
Sen pet shop'un üstündesin.
Bak şuradan yarısı.
Sen pet shop'un üstündesin.
Hay bak. 6. yılın kutlu olsun PKX var ya, o taraflardayım. Nah oradayım bu arada.
Çok mutlu olsun.
Orada değilim.
Bakmak yasak. Bakmak yasak. Bakmak yasak. Gidenlerle bakmak yasak.
Ben görüyorum ki zaten mal. Veysel bana cevap yazıyor. Veysel şu an kayıttayız ve bunların hepsini Tuana görecek. Senin Allah belasını versin.
Sen Allah belasını versin.
Söyle bir şey.
Mal. Ya da boşver.
Bak arkadaşım doğru söylüyor. Sen bir malsın, otistiksin, orospu çocuğusun. Bak ana avrat sövdürme, videodayım ha. Normalde küfür ederim de ana avrat da söverim de. Videodayım ana, videolarda ana avrat sövmüyorum, ona dua et bence sen. Çok nazik konuştum.
Ortada gezen boş mantıksız kafa.
Söyle.
Ortada gezen boş mantıksız kafa.
Ya oyun oynuyoruz, oyun kayıttayız. Kayıttayız. Sonra noodle alıp noodle yiyeceğiz. O zaman ararsın. Hadi bay bay bok bitch. Ana avrat sövdürme kendine. Çöpe gitti. Bak ana avrat kendini sövdürme amına kodum. Yoksa seni gebertirim ha.
Buldum. Buldum. Buldum.
Sobelemen lazım ama.
Hayır ama.
Evet, bana ne, sobelemen lazım.
Ama sende paten var.
Sıkıştım ama ben. Heh, sobe.
Ama sende paten var. Kanka bana da paten al.
Paten alamayız. Tamam o zaman videoyu bitirelim, gel sonra noodle almaya gidelim.
Tamam.
Senin çok paran yetmiyor. Gel.
Ranzanın üstündeyim Veysel. Senin yüzünden videoyu bitiriyoruz. Şimdi gidip nasıl alacağız? Bak bir daha arama bak. Annenden kendi telefonuna şarja tak. Ondan sonra orada bir şeyler yaparsın. Bay bay. Şöyle bitirelim dansla. Bunu akşam bir dakika, ben karakterimi birazcık bok gibi arkadaşlar avatarım. Kaydettiklerim. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Dur, robotu iyileştiriyorum.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.